Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bir sürü oyunum var. Buradan birini seçebilirsiniz. Yani ben şu anda PK XD'yi biliyorsunuzdur galiba. Ben onu atıyorum şu anda. Atıldım zaten. Bu arada video çekiliyor galiba. Şöyle atılıyor. Atılsın. Bu arada böyle atılıyor PK XD. Yani siz de oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun. Arkadaş da olunuyor. Şu anda yanıma arkadaş da geliyor birazdan. Şöyle atıldı gördüğünüz gibi. Şurada reklam çıkıyor galiba. Böyle atılıyor. Okumayı yazmayı bilenler de var, bilmeyenler de var. Yani ben bilmiyorum. Bak çok süre gitti bu arada. Üçlü süre oldu bile. Sen de arkadaşlar atılıyor. İnşallah yanıma birisi gelmez. Arkadaşlar atılıyor gördüğünüz gibi. Atıldı. Sesi geliyordur galiba. Biraz sesini açayım. Sizin için. Şöyle bende bomba sesi var. Ona atmayacağım. Size var yani. Tableti olan kişiler de var yani. Şu anda arkadaşlar şu anda atıldı da biraz sesi çok mu? Sesini kısayım biraz. Alayım şu parayı. Tamam, aldım mı? Aldım. Böyle arkadaşlar şu anda yanıma birisi geliyor. Ben onun yanına gideyim. Şöyle gidiyorum birisinin evine. Nerede o? Aa, şurada bak. Görüyorsunuzdur. Arkadaşım bu arada evine mi girdi ne? Onun evine gireyim istiyorsanız. Lan giremiyorum. Hah, girelim.
Arkadaşlar açıldı. Şu anda iç içeyiz. Arkadaşlar birisi dışarıya düştü.
Merhaba arkadaşlar.
Bu arada sen niye sen adımı ortaya koydun?
Bilmem.
<laughs>
Aslında ben buyum arkadaşlar. Ama yani genellik olarak dur yanlış şey söyledim. Genellik olarak şunu kullanıyorum. Bunu kullanıyordum. Ama sonra kendime çevirdim yani. Bak. İsterseniz size evimi gezdirebilirim.
Gördüğünüz gibi.
Böyle.
Evet.
Bak evim bu. Şurası parti odası. Şurayı ayrı gösterelim.
Bir dakika ben göstereyim arkadaşlar. Tabii bir kapıdan bir şey yapabilirsem. Yani oyun dönüyor resmen la. La gidemiyor bilgi. Evet sevdin mi seni? Yani ben kendi evimi de gösterebilirim.
Ben senin evini çok merak ediyorum.
Şöyle hemen girelim. Allah giremiyoruz resmen. Lan gireceğim, bana ne gireceğim. Sonra arkadaşlar çıkabilirsek buradan. Çok dağınık burası.
Mutfağa gelebilir misiniz?
Lan çıkamıyorum ki. Of be, çıktım sonunda. Oyun dönüyor. Bu arada arkadaşın ismi arkadaş. Şöyle çıkayım. Arkadaşım bu arada bir şey sesi duydunuzdur. Şöyle oku görüyorsunuzdur değil mi? Şöyle benim eve gidelim. Onun eve, onun üstünde Amine yazıyor gördüğünüz gibi, okumayı biliyorsanız. Çok gösteremedim şöyle. Görüyorsunuzdur Amine yazıyor. Ben kendi evime gideyim.
Görüyorsunuz evet. Amine yazıyor. Amine. Adım Amine de o yüzden.
Şöyle kendi evime gidiyorum.
Ha bu arada arkadaşlar benim kanalıma da yani böyle like atmayı falan unutmuyorsunuz. Kanalımın adı Amine Elva. Kendisi genellikle çıkmıyor benim kanalım. Kendinize link atınca çıkıyor. Gördüğünüz gibi kapı çaldı.
Siz de duydunuzdur. Biz gidiyoruz buradan. Yoksa bize karıştıklar.
He yani. Video
Evet yani onları da unutmayın. Sesi duydunuzdur ve de like tuşu duymamışsanız, yani duymadıysanız yani söyleyebiliriz. Bir ses gelmezse eğer videoyu durduruyorum. Like falan atın dedim o kadar. İsterseniz PK XD modu yok vardı. Evin bu ismini de gösterip video kapanacak. Arkadaşlar benim halam geldi. Sesi duyuyorsunuz zaten. Evim böyle yani, sadece para geldi, ona sonra bakacağım. Evim yani böyle. Çok güzel gibi. Gibi gibi. <laughs>
Yani gibi yani.
Böyle bir odam var işte. Videoyu durdurup 15 bu arada paramı markete ediyorsunuz. Ve yani
Bu arada anne sesini duyuyorsunuzdur.
ben bu sesi duyuyorsunuzdur galiba. Bir ses geliyor da. Şu anda durduruyorum. Like atın, abone atın, like atın, zil tuşunu atın, like atın, zokumun köküyü atın. Bu arada onu niye söyledim şu anda? Onu bilmişsinizdir. Videoyu durduruyorum. Durdur.